İsteyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu presimizin olduğu klasöre gittik. Geri geldik. Şurada arkadaşlar neyimiz var? CNC'miz var. Attık. Eğer atmıyorsak file'dan open'dan atabilirsiniz. İzle. Şuradan çizgili gölgeli göster dedim. Bunu da yaptık. İzle şimdi. Ve arkadaşlar adım adım hemen çok basit 2 dakikada yapalım. İzleyelim. Ne yapacağız? Her zaman parçalarımızdan bir tanesi fix. Nasıl yapacağız? Sağ klik ne diyorduk? Fix. Bu artık bir yere gitmeyecek. Şimdi izle. Başladık. Şunu takalım yerine. İzle. Bastık mate'e. Dikkat ediyoruz. Bunun tabanıyla bunun tabanı dedim. Doğru mudur? Sonra bunun yan yüzeyiyle bunun yan yüzeyi. Bu burada çalışır mı artık? Burada ne yapacak? Gidecek gelecek. Dışarı çıkar. Çünkü biz ne dememiz lazım? Şu aralık arasında çalış dememiz lazım. Tamam, dursun. Sonra bunu takalım. Bunu altıyla ne diyeceğiz? Bunun altı. Tamam. Sonra ne diyelim arkadaşlar? Şu karşı duvarla şu karşı duvar. Tamam. Sonra izle, bu böyle çalışır. Sonra bunu yerleştirelim. Bunun tabanıyla bunun tabanı. Fakat bu bunun üstünde ne yapar şu anda? Kayar. Ne yapalım? Evet, şuraları birbirine coincidence yapalım. Şuraları birbirine coincidence yapalım. Artık sağa sola gidemez. Son olarak bunun yüzeyini seçelim. Bunun yüzeyini seçelim. Bu da tamam. Şimdi biraz şunu aşağı indirelim. İzleyelim. Yüzeyi seçelim. Sonra getirelim. Neyi seçelim tam? Uç noktasını. Tamam. Okey diyelim. Ve arkadaşlar artık simülasyonum hazır. Ve ben hareket ettirdiğimde neyi takip edecek? Yüzeyin formunu takip edecek. İzle. Evet, şöyle yaptık. Büyüttük. Büyüttük. Motion Study'mize basıyoruz. Doğru mu? Önce birinci hareket. İzle. Güzel bir şey gösterelim. Birinci hareketi yapsın. Sonra buraya dikkat edelim. Şöyle gelsin. Tamam. Sonra şöyle geldik. Şu hareketi yapsın. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat edelim. Şunu çektik. Çünkü normalde eğer bunu buraya çekmezsem öbür harekette nereden başlayacak? Baştan başlayacak. Ben nereden başlasın istiyorum? Buradan başlasın istiyorum. Şuraya dikkat. Şunu da çektiğimiz zaman tamammış. Pardon, şunu çekmeyelim.
Şunu şöyle alalım. Evet. Şu da buradan başlasın. Okey. Burayı izle. Çektik. Ve play'e bastığımız zaman önce birinci hareketi yapacak. Daha sonra ikinci hareketi yapacak. Doğru mu? Ve daha sonra da ne yapacak arkadaşlar? Üçüncü hareketimizi gerçekleştirecek. Şimdi bir güzellik daha yapalım. İzle. Durdurdum. Bakın. Şu harekete gelene kadar kaçırma. Birinci hareket. Bizim şu hangisi? Şu. Bakın bu harekete gelene kadar ben hangisi hareketi diyor? Şu. Şunu tıklıyorum. Getiriyorum. Şunu işaretledim. Bunun renginin neye dönüşmesini istiyorum? Buna. Okey dediğimde bir tane pembe renk attı. Görüyor muyuz? Aşağıya. Buraya baktığımız zaman dikkat edersek aynı zamanda neyi değişecek? Rengi değişecek. Örneğin bir sunum yapıyorsunuz. İzle. Tıkladım. Sonra buraya kadar da buraya dikkat. Bunun renginin değişmesini istiyorum. Appearance dedik. Üzgünüm ama sarıyı seçeceğim. Evet. Seçtik. OK dedik. Şimdi buraya dikkat. Bakın. Bu da buraya kadar sürecek. İzleyelim. Bakın play tuşuna bastığım zaman önce birincisi değişti. Ardından ikinci harekete başladığımız zaman ikincinin rengi de ne yaptı arkadaşlar? Değişti. Evet, istersek öbür de devam ederiz.